Evet, kuvvet antrenmanlarına mat üzerinde yapılan antrenmanlardan devam ediyoruz. Şimdi en fazla grup kası çalıştıran egzersizlerimizden biri plank egzersizi. Ama bu yanlış yapılan egzersizlerden biri. Plank egzersizinde neye dikkat etmemiz lazım? Plank egzersizinde diz, dirseğimiz ve omuzumuzun aynı hizada olması birinci öncelik. İkinci öncelik de plank egzersizine geçtiğimiz zaman kalçamız ne çok düşük olacak ne de çok yüksek olacak ve en önemlisi karın kaslarımız aktif olacak. Daha önce plank egzersizini çok deneyimlememiş birinin çok uzun plankta durması iyi değil. on saniyeden başlayıp yirmi, otuz gibi birkaç haftalık periyotlarla arttırması daha sağlıklı. Bunun dışında yine karın kaslarının en çok aktif olduğu egzersiz olan side plank, yan plank egzersizini göstermek istiyorum. Burada da yine aynı şekilde dirseğimiz önde değil, yukarıda değil, aşağıda değil, arkada değil. Tam omuz hizasında olacak. Ayaklarımızı farklı şekilde modifiye edebiliriz. Mesela egzersizde zorlanıyorsak dizlerimiz bükülü şekilde egzersizi yapabiliriz. Ya da evet ben zaten iyi yapıyorum diyorsanız bir bacak önde, bir bacak arkada şeklinde karnımızı sıkarak, korumuzu sıkarak yukarı doğru kaldırıp egzersizini yapabiliriz. Burada da önemli olan yine üstteki omzumuzun ve gövdemizin öne ya da arkaya düşmemesi. Bu egzersiz de kolaysa sizin için iki bacağı üst üste koyup daha zor hale getirebilirsiniz egzersizi. Al nefes, kalk yukarı. Bir diğer egzersizimiz curl up dediğimiz egzersiz. Mattan yatıp karın bölgesini çalıştırdığımız egzersiz. Bunu e, yeni yapıyorsanız iki bacağınızı bükülü şekilde yapabilirsiniz. Biraz ilerlediyseniz tek bacağınız bükülü, tek bacağınız düz. Daha da ilerlediyseniz iki bacağınızı bükülü şekilde yapabilirsiniz. Ben orta seviyeyi göstereceğim şu anda size. Eller öne doğru olabilir. Eller göğüste olabilir. En zoru da eller ensede olabilir. Boyun ağrısı varsa da e, herhangi bir ip yardımıyla ya da herhangi bir çarşaf yardımıyla boynunuzu tutup şeklinde egzersizimizi yapabiliriz. Burada da nefes alıyorum. Verirken kalkıyorum. Bunun dışında köprü egzersizimiz var. Köprü egzersizinde önce belimi yatağa bastırıyorum. Kalçamı yukarı kaldırıyorum. Omurlarımı tek tek yukarı kaldırıyorum. Ve nefes verirken omurlarımı yine tek tek yavaşça aşağı indiriyorum. Hareketi biraz zorlaştırmak istiyorsam bu kaldırmayı yaptıktan sonra tek ayağımı düzeltebilirim.
Burada da önemli olan kalçayı düşürmemek. Yani ben bu ayağımı düzelttiğim zaman kalçayı bu şekilde yapıyorsam hareket bana yarar yerine zarar sağlayacaktır. Buna dikkat etmem lazım. Diğer bir hareket dead bug, ölü böcek dediğimiz hareket. Spinal stabilizasyonu çok güzel sağlayan, core kaslarını çok güzel kuvvetlendiren bir hareket bu. Mutlaka tavsiye ederim. Kollarım yukarıda, skapulalarım matta, yani kürek kemiklerim matta. Korum aktif, bacaklarım doksanar derece yine diz doksan, kalça doksan şekilde yukarıda. Bunu eğer ilk defa yapıyorsanız sadece tek bacaktan ya da tek koldan başlayabilirsiniz. Ama ilerleyen zamanlarda çapraz kol, çapraz bacak aynı şekilde şeklinde yapabilirsiniz. Evet. Şimdi masa pozisyonunda da birkaç egzersiz göstermek istiyorum. Masa pozisyonunda yanlış yapılabilen egzersizlerden, o yüzden açıklamak istedim. Yine omuz ve el bileği aynı hizada, diz ve kalça aynı hizada. Bu harekette de yine, e, karnımız aktif olacak. Yani bu şekilde düşmeyeceğiz, kalçamız yukarıda olmayacak ya da tam tersi kamburlaşmayacağız. Tam sanki sırtımıza bir kitap koysak onu düşürmeden taşıyabiliriz şeklinde olmamız lazım. Bunun için de ilk önce yine bu egzersizde birazcık daha yeniyseniz, karın kontrolünü sağlamayı yeni öğreniyorsanız tek el ya da tek bacak kaldırıp indirebilirsiniz. Biraz daha iyi olduğunuzu düşünüyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta daha da iyi olduğunuz zaman terabant yardımıyla egzersizi farklı formlara getirebilirsiniz gibi. Bir de bacak kaslarıyla alakalı bir egzersiz göstermek istiyorum. Midye kabuğu dediğimiz egzersiz. Dizlerim bükülü, ayaklarım yukarıda ve bacaklarımı açıp kapatıyorum. Burada da önemli olan yine üst gövdemin aynı hat üzerinde olması. Yani şu şekilde ya da bu şekilde olmaması. Bunda da yine bu egzersiz de kolay geliyorsa ayağımın arasına bir, e, bant, ayağımın etrafına bir bant dolayarak, deminki banttan gösterebiliriz. Şu şekilde bantı geçirerek egzersizi zorlaştırabilirim. Evet, teşekkürler. Evde bol egzersizli günler diliyorum.